Bu akşam gün batarken gel, bu akşam gün batarken gel. Sakın geç kalma erken gel, aman geç kalma erken gel. Tahammül kalmadı artık, tahammül kalmadı artık. Sakın geç kalma erken gel, aman geç kalma erken gel. Cefa etme bana mahım, cefa etme bana mahım. Sonra tutar seni ahım, sonra tutar seni ahım. Üzme beni şivekarım, üzme beni şivekarım. Sakın geç kalma erken gel, aman geç kalma erken gel.
Behlül Bey'in suratını gördün mü? Elif evlenelim dediğinden beri nasıl düştü?
Katya haklı galiba. Bunun Elif'le evlenmeye niyeti yok.
Dedim ben.
Siz de az dedikoducu değilsiniz.
Görünen köy kılavuz istemiyor. Durum ortada.
Yoruldum, koştum ardından yoruldum. Binlerce güzel gördüm de, gördüm de. En son sana vuruldum, en son sana vuruldum. Dalgalandım da vuruldum, koştum ardından yoruldum. Binlerce güzeller
Ya sen Betty de karışmasan.
gördüm de.
Ya. Çok özledim Behlül'cüm, çok özledim.
Bu kadarmış, bitti.
En son sana vuruldum.
Süleyman Efendi, Nurol.
Serseri.
Efendim bizden bu kadar.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Esas biz teşekkür ederiz. Bu akşam bizi masaya davet ettiniz.
Ne demek?
Ellerinize sağlık. Her şey çok güzeldi.
Afiyet olsun.
sağ olun, Sağ olun, Sağ olun.
Afiyet olsun.
İyi geceler, teşekkürler.
Kahve isteyen?
Ben almayayım, çok yorgunum, uykum kaçmasın.
Ben de istemem.
Bahçede hipopotam var.
Hadi biz de yavaş yavaş kalkalım mı? Eve gidelim.
Eve? Ha.
Elif'e gitmeyin, burada kalın bu gece.
Yok yok, gerek yok.
E kalın işte, ayakta uyuyorsun.
Adnan Bey, ısrar etmeyin, gençler gitmek istiyor.
Tabii siz bilirsiniz.
Aslında o kadar yorgunum ki. Ağır çekim gibi geliyor hareketlerim.
Çık yat yukarıda o zaman. Yarın bana gelirsin.
Gerçekten mi?
Tabii canım, kıyamam ben sana.
Ben Beşir'e haber vereyim, arabanı çıkarsın.
Hah, o zaman bir tek Elif'i öpüyorum. Ben de yatıyorum.
İyi, geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
geceler.
Elif, Beşir götürsün seni.
Yo, ben giderim.
Beşir, Elif gidiyor, arabayı çıkarsana.
Hangisini çıkarayım Behlül Bey?